Yeni evine hoş geldin Sofya. İnşallah güzel günler geçirirsin burada.
Çok fazla kalmayacağım nasıl olsa.
Şşş! Nereye?
Bavullar?
Bırak! Hadi sen de evine. Kaç gündür yoksun ortalıkta. Anam babam merak etmişti seni.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi. Nereye? Seni. Nereye? Ne oluyor? Ya kızım sen bu bavulun içine ne koydun ya? Benim bırkım kırıldı ya.
Hiçbir şey koymadım. 3-5 kıyafet iste.
3-5 kıyafet mi? 3-5 kıyafet. Ya kızım sizin orada elbiseleri çelik zırhtan mı yapıyorlar ya? 3-5 kıyafetmiş. Hele bak. Karamarlarına döndüm ya. Bak hele. <clears throat> Biraz. <clears throat> Kızım hele şuna yardım et, yardım. Çek. <clears throat>
Affedersiniz, beni de bekler misiniz? Pardon.
O ne lan?
Kimdi o?
Kim kimdi?
Az önceki kadın.
Hangi kadın?
Az önce ektiğimiz kadın.
Ha. Tanımıyorum.
Neden bilerek kapıyı kapattın o zaman?
Yo, bilerek ben kapıyı falan kapatmadım can. Kapı açıktı. İçeri yani girmesi lazımdı. Hatta yaptım, yapma. Kapattım ben de. Yani herhalde aşağıda birinci katta. Ya, apartmanın yani illa asansörü var diye asansöre binmek zorundalar mı ya? Bir kat yürüsün ne olur? Olur mu yani? Nedir yani?
Ulan bir bavul bu kadar şerefsiz olur mu ya? Çıksana ulan. Geç geç.
İyi akşamlar Yavuz Bey.
İyi akşamlar.
Yavuz Bey, siz ne yapıyorsunuz burada Allah aşkına?
Benim maaşım az geliyor ya.
Ha.
Yetmiyor. O yüzden boş zamanlarımda bu apartmana kapıcılık yapıyorum. Şimdi de servise çıktım. Ne yapacağım ya? Yoldan geldik, bavulları indirdik.
Yok, benimki daha genel bir soruydu. Yani burada bu apartmanda ne işiniz var?
Ya evimize geldik.
Evinize mi geldiniz?
Evet. Ya ben şu dairede oturuyorum. Peki sizin ne işiniz var burada? Ha, 2 gün mesaiye gelmedim diye bana hesap sormaya geldiyseniz ben müdürümden izin aldım. İzin aldım da gittim Selanik'e, böyle kapı gibi kağıdım var.
Yok, ben de şu dairede oturuyorum da onun için sordum.
Ey. Allah Allah. Vallahi mı?
Vallahi.
Abo.
Şubede masalarımız karşı karşıya, burada da evlerimiz. Ne kadar ilginç değil mi?
Ya çok ilginç. Keşin sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Hanımefendi kız arkadaşınız mı?
Yok, kendisi benim büyük halam oluyor. Ne diyorsunuz hanımefendi ya? Kızım o benim, öz kızım. Ya benim gibi bir adamın bu yaşta sevgilisi olur mu ya?
Bilemem. Sizi hiç tanımıyorum. Hem ayrıca özel hayatınız beni hiç ilgilendirmez.
Ya hala özel hayat diyor ya.
Merhaba, ben İdil. Babanın amiriyim.
Amir ne demek?
Babanın üstüyüm. Yani babam benim emrimde çalışıyor. Benim iznim olmadan hareket edemiyor demek.
Hadi kızım geç oldu, evimize gidelim.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de Sofia.
Ne güzel bir ismim var.
Teşekkür ederim. Yunan ismi. Ben Yunanlıyım da.
Ne? Yarı Yunanlı. Diğer yarısı da Türk. Yani doğal olarak Adanalı oluyor.
Adanalı mı?
Ne oldu hanımefendi, beğenemedin mi? Bundan sonra sana birisi nerelisin diye sorduğunda Adanalıyık diyeceksin.
Selaniklik desem?
Ya kızım hiç Selanikliyik Allah'ın adamıyık diye bir laf olur mu ya?
Ne?
Yürü yürü hadi yürü.
Bir kızınız olduğunu bilmiyordum.
Vallahi ben de bilmiyordum. Yani yeni öğrendim.
Ne kadar tatlı bir kadın değil mi?
Geç kız geç geç geç.
Kız! Ana! Hele ben de senin yanında cüce duruyordum, ayakkabıları çıkarttık, aynı boya geldik bak. <laughs> Yürü yürü yürü. Heh, heh. Abo! Kusura bakma kızım, ben de tam yerleşemedim. Daha 3 gün önce tayinim çıktı İzmir'den buraya, biliyor musun? Öyle apar topar neyim var neyim yok hepsini kollere koydum, geldim İstanbul'a.
Önemli değil. Ben çok fazla kalmayacağım zaten.
Ya anladık kızım, tamam çok kalmayacaksın. 2 lafta bir tekrarlayıp durma bunu. Ya bak, annenin canına kıyanlar neden senin de canına kastettiler? Senden ne istiyorlar? Neyin peşindeler? Hele önce bunu bir anlayalım. Yunanistan polisi iyice bu olayı bir araştırsın. Yani ele başlarını yakalayıp içeri atsınlar. Ondan sonra dönersin oradaki evine. Ama tehlikenin tamamen geçtiğinden emin olmadan ben seni bir yere gönderemem. E ben de burada bir babayım sonuçta ya. Hem ya bak ne diyeceğim Sofya. Belki sen zamanla seversin buraları. Alışırsın İstanbul'a. İstanbul güzel şehirdir. Yani bak, Adana 1, İstanbul 2. Düşün, o kadar güzel bir yer yani burası.
Ben yatıyorum. İyi geceler.
Sofya. Sofya. Sofya kızım, uyudun mu? Hii! Abu! Sofya! Ya kızım ne yapıyorsun orada? Boyun içeri kaçacak. Butu kola gibi kalacaksın sonra ya.
Dinleniyorum.
Kızım yatak fazla rahat geldi galiba.
Ben böyle daha iyiyim.
Anladım. İçeride bir de çivili Hint yatağı var. İstersen onda yat. Daha rahat edersin. Hadi bak sana süt getirdim.
Ben süt sevmem.
Niye? Çok faydalı bir şey olduğu için mi?
Hayır, kokusunu sevmiyorum.
Hayır, kokusunu sevmiyorum. Burnunu kapatıp iç o zaman.
Ya istemiyorum dedim.
Ey, ben buraya bırakıyorum. İstediğin zaman içersin. İnatçı kafir ya.
Bu resimdeki adam kim? O da annemin arkadaşıydı herhalde.
Bu Maraz Ali. Benim çocukluk arkadaşım. Hatta kan kardeşim.
Gan kardeş ne demek?
Şimdi biz küçükken bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Yani biz çok yakın arkadaştık. Biz böyle ellerimizi kestik, birbirine yapıştırdık, kan kardeş olduk.
Maraz ne demek?
Maraz demek, büyük arıza demek.
Sen epey değişmişsin ama.
Yıllar insanı değiştiriyor tabii. Normal.
Yani bayağı şişmanlamışsın. O zamanlar göbek falan yokmuş.
Ne göbek kızım? Oturunca kazak potluk yapıyor. Ondan öyle görünüyor yani. Bak, çakı gibi adam ya. Ne? Allah Allah. Neyse hadi. Ben yatıyorum. Sen de fazla oturma. Uyu dinlen biraz. Hadi kızım. Hadi. Bu ne kızım ya? Bilgisayar koleksiyonu mu yapıyorsun sen?
Bu annemin bilgisayarı. Ölmeden, öldürülmeden önce bana emanet etmişti.
Şimdi bu bilgisayar hep senin yanında mıydı?
Evet. Annem sıkı sıkı sakla, kimseye verme demişti. Ben de hep yanımda taşıyorum.
Sizin eve girip evi dağıttıklarında evde değildi yani bu, öyle mi?
Hayır.
Neyin peşinde olduklarını bulduk galiba. Sofya, kızım, bir süre o bende kalabilir mi? Sağ ol.
Şifresini bilmiyorum ama.
Ben bir yolunu bulur açarım, boş ver. Hadi kızım, Allah rahatlık versin.
Annemi öldürenleri bulup cezalandıracaksın değil mi?
Bunu yapmadan son nefesimi vermeyi düşünmüyorum kızım. Annenin kanı yerde kalmayacak, merak etme. Hadi kızım. Allah rahatlık versin.
Tabii ki biber. Yine peynir. Anam. Ulan. Ulan. Ulan ulan. Hele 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 hele. Evet. Asıl erzak kutumuza geldik. En önemli yer burası. Bakalım ne var. Ulan turşu yiyip yatsam sabaha kadar kudurur muyum acaba? Olmaz. Başka ne var? Başka... Heh, hıyar turşusu. Bu da olmaz, kesmez. Pul biber. Heh, ekmeğin arasına pul biber döküp yiyeyim. Ula biberin güzelliğine bak, sanat eseri gibi arkadaş ya. Kafamı içine sokasım var, hele bak ya. <laughs> Oh. Hele filibelerime bakayım. Aslanım benim be, hele bak bak, makinalı tüfek mermisi gibi şerefsizim ya. Hele bak bak. Benim öbür biberlerim nerede ulan? Hele hele. Hele buldum, bak bak bak. Hele bak. Ulan az kalmış. Söyleyeyim buna takviye yapsınlar. Şimdi kendime güzel bir sandviç yapayım. Evet, ekmek. Bu gece son. Yarın kesin diyet. <coughs> Bu ne oğlum? Ekmeğe bak, yemyeşil kurbağa gibi olmuş. Soppa gibi, vallahi bununla savaşa gidilir ya. Ulan her şeyi aldık, ekmek almayı unuttuk, görüyor musun? Tövbe yarabbi ya. Ya ben şimdi ekmek nereden bulacağım? Her yer kapanmıştır bu saate, telefona da getirtemeyiz. Hele bak ya, görüyor musun? Ortada kaldık zivil gibi.
Hay Allah. Bu yere düşmüş de yarın bunu bir ara monte ettirmek lazım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Yavuz Bey. Gecenin bu saatinde bu sepeti vermek için mi çaldınız kapımı?
Sepet? Ha, ekmek. Ben ekmek isteyecektim sizden aslında ya. Yani fazla varsa.
Tamam, hemen getiriyorum.
Ulan. Ne haber ulan pisi pisi? Ulan sen Allah'ın nankör hayvanı ya. İnsanca, kardeşçe el uzatmaya bile gelmiyor. Adı üstünde nankör kedi.
Paspas merhaba mı diyorsun Yavuz amcana?
Amca? He, abi yani. <laughs>
Çok tatlı değil mi?
Ya çok tatlı, çok sevimli bir hayvan.
Bu yeter mi size?
Oo çok bile. Bu saatte ben aslında yemem. Yani forma dikkat eden bir kişiyim. Ama uzun yoldan geldik ya, uçakta stres falan bir şey yiyemedik tabii.
Ne stresi?
Ne stresi? Aa, genel yani. Uçak, hava boşluğu falan. <laughs> Yani benim birden içim ezildi böyle hani küçük kanepeler şeklinde biraz atıştırayım dedim. Size lazımsa ben yarısını kopartıp verebilirim.
Yok, hiç gerek yok.
Peki. Sağ olun.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Vallahi sağ salim gittik geldik işte.
Bu arada başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kızınız da çok tatlıymış.
Hı, ya. Benim merhumeden olma kızımmış. Yani benim de haberim yoktu. Allah işte bir yerden alıyor, bir yerden de veriyor. Yani gibi bir şey oldu. Neyse ben gece vakti sizi daha fazla kapının önünde böyle tutmayayım. Ekmek için teşekkürler.
Bir şey değil, iyi geceler.
Sağ olun size de.
Ha Yavuz Bey. Yavuz Bey?
Bir de ulan dişime takıldı arkadaş. Buyurun.
Yarın sabah erkenden durum değerlendirme toplantısı yapacağız. Lütfen geç kalmayın. Mesai saatinde masanızda olun.
Tabii. Yani baş üstüne.
Oo,
Mesai saatinde lütfen masanızda gıcık ya, gıcık. Bir de kedi, kedi de iğrenç, iğrenç. Kedi desen değil bir şey.
Ben niye geldim buraya?
İstanbul'a gidecek başka yerin olmadığı için.
Ama ben arkadaşlarımla buluşacaktım.
Arkadaşların mı?
Evet.
Arkadaşların mı? Kızım sen daha dün bir bugün iki. Ne zaman arkadaş arkadaş edindin ya? Uykuda mı tanıştın bunlarla?
İnternet diye bir şey var herhalde. Oradan tanıştığım arkadaşlarım var İstanbul'da yaşayan.
Kimmiş bunlar ya?
Emrecan var, Levent var, Hakan var, Cenk var.
Dur. Kızım bunların arasında hiç kız yok mu? Bu ne ya milli takım 11'i gibi? Tövbe yarabbi, düş önüme düş, düş. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Önüne baksana oğlum. Bir şey daha var müdürüm. Maraz Ali'nin fotoğrafının İdil Hanım'ın dosyasında ne işi var?
Odama gel Adanalı. Sana her şeyi anlatacağım.
Sana söylemiştim.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum?
Yangın alarmı başkomiserim.
Yukarı bakalım istersen. Yürü evlat.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.